Konichiwa. 3 numara.
Yok gitme.
Konichiwa.
Ya sikeydim seni de konuşuyor ya.
Chiwa. Ay.
Gençler buralara gelmiş.
Ay uçak geliyor. 3 numara. Sen yırtılabilir misin?
Evet. Hayır.
Yırtılabilirsin. Yırtıl.
Oğlum 260 yönünde drop var. Gel gel.
Yırtılabilirsin.
3 numaranın anası Japon.
Ama Kanaciva. Konnichiwa. Konnichiwa. Konnichiwa.
Konnichiwa'dan başka bir şey bilmiyor musun? Tamam konnichiwa.
Konnichiwa.
Hayır konuşuyor.
Konnichiwa, konnichiwa.
Konnichiwa.
Lan.
Drop, drop vardır.
Hadi.
Drop.
Drop'u aldın mı drop'u?
3 numara.
Yok gitme.
Konnichiwa.
Ya sikeydim seni de konuşuyor ya.
Chiwa.
<laughs> Konnichiwa nasıl?
Oğlum ne adamsın lan?
Konnichiwa. Lan düşman vardır. Bomba attılar. Numara. Bana kim bomba atıyor? Bana bomba atıyor diyor.
Oğlum.
Düşman var düşman. <laughs>
Sana kafa çıkmış.
Gezer sana bomba attı ha. Yok lan süper. La ey oğlum ey ey yani 100
Burada vardır.
bacak. Bir numara sen nerelisin lan?
Uçak. Drop, drop, drop. Drop benimdir.
Bir numara. Nerelisin sen nerelisin?
Drop benim. Benimdir. O benimdir. Ne bileyim amına koyayım. Var mı? Aha var ya. Bak o benim ha.
Watch out!
O benimdir. Vallahi billahi o benimdir.
Watch out!
Lan ne oluyor amına koyayım?
Mark.
Ha.
Lan!
Buradaki benim. O benimdir. O benimdir. Onu sikeceğim ben, sikeceğim.
La gel bana kaldır gel gel Fatih. Oğlum ben de oldu lan. Oğlum gel lan. La gel lan.
Abi gel lan.
2 numara sen adammışsın lan.
Oğlum
Numarası.
Adam gel sana dürbün.
altına sıçma amına koyayım lan.
Gel. Gel dürbün al gel.
Altına sıçma amına koyayım. Nerede ne?
La şunları mı? Gelin gelin.
Oğlum.
Ya altına sıçma.
Oğlum beni kaldırın lan. Yalnızı sikim.
Bir numara, iki numara. Merhaba.
Lan beni
Seni ben var ya amına koyayım
Please recall me.
kaldır.
bir sus lan.
Kaldır la beni kaldır.
Sus amına koyayım ya. Siktir amına koyayım. Kafayı yiyeceğim.
Ya
Amına koyayım seni yırttım.
ya kaç.
Çabuk bir numara bana yetiş. Onu kaldır da gel bana kaldır. Gel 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 öleceğim gel.
Lan durun diye amına koyayım.
Awesome.
Birader. Amına kodumun çocukları ya. Ulan adamlar her yerden sıkıyorlar. Lan oğlum öldürmeyin amına koyayım ya. Oynayamıyorum ya.
Oğlum kaldırın beni la. La beni kaldır la.
Lan amına koyayım ya.
Awesome. Please recall me.
Adamlar milli sporcu ya. Ama adam
Awesome.
Hayır helal olsun valla güzel oynuyor ya.
Siktir amına koyayım. Tepe lan.
Watch out.
Tepe lan.
Hepimizi siktiler oğlum.
Bomba bir hadi. Benim koca nerede amına koyayım? Herkese ver. 4 numarada nasıl bir loot yapıyor be. 556'lar var ya, sümürüyor. Halk nereye gidiyorsun halk? Baskına gidiyorsun da tek gitme. Hiç yaparlar vallahi. Aa drop düştü kafana. Geçen takım diyor. Yetmeyin amına koyuyor. Terbiyesizlik yap diyorum. Dördüncü nerede? Alsın sizi götürsün diyorum amına koyayım. Çıldırıyorlar amına koyayım. Bela. Amına koyayım. Onu sike sike amına koyayım aksiyon yapıyorlar. Lan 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 bir yerden sıkıyorlar da göremiyorum, kör oldum amına koyayım. Lan Midas'tan geliyor, Midas'tan geliyor.
Ne lan? 85 vurdum amına koyayım en son. Ya adama 70, 80, 85 vurdum en son. Pezevenk. Aslan geliyor kanka. Bak duvar arkası ya.
Watch out!
Lan. Lan amına kodum arkaya geç.
Watch out!
Arkaya geçmiş pezevenk ya. Amına kodum pusucular. Sikeceğim bunları ya. Tepeye
Awesome.
ya dersin. Gelin. Cafer, Cafer amına koyayım.
Awesome.
Mı kanka?